İçeride geçirdiği günler Alper'i çok etkilemişti. Ancak birkaç gün sonra Alper yine eski Alper olmuştu.
Evet, Alper bile derim. Yapıştır. Sıcak sıcak. Yağ gibi kaysın. Al oğlum.
Mis gibi kokuyor be.
Afiyet olsun.
Mesut abi vallahi çok özlemişim çayını ha.
Helal. <laughs> İç oğlum iç. Vallahi. Ulan sana bir hafta çay beleş.
Vay be, adamın kralısın Mesut abi.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın.
Vay be Mesut abi. Bize iki gün bedava verdi, sana bir hafta. İyisin Alper.
Tamam oğlum tamam ya. Allah, abecilik yapma. Sana da beş gün daha beleş.
<laughs> Eyvallah.
Kıskanç herif.
Oğlum sizi böyle gene kardeş kardeş görmek ne güzel be. Vallahi çok yaka. Bakıyorum da içerisi sizi de adam etmiş.
<laughs> Eyvallah Mesut abi.
Hadi ben bunları bir dağıtıp geleyim.
Nevzat, kulağıma bir şeyler geldi. Duydum ki bir tiyatro grubu kurmuşsunuz.
Ha.
Doğru mu?
Bizim mahallenin gençleriyle öyle bir oyun hazırlıyoruz.
Güzel. İnşallah komünist yazarların oyunları değildir onlar.
Diyelim ki öyle, ne olacak?
Ya bir şey olacağından değil. Şimdi sen bu insanlara bir şey vermek istiyorsan bu insanlara bayrak sevgisi ver. Millet sevgisi ver. Görmüyor musun? Bu fikirleriniz bu vatana zarar veriyor. Bu ülkeyi bölüyor.
Bak kardeşim, biz bu ülkeyi bölmedik. Biz bu ülkeyi sevdik. Ve bu ülkenin insanların hakkı, emeği, özgürlüğü için mücadele ettik.
Bak kardeşim, eğer senin dediğin gibi olsaydı bizim fikirlerimiz iktidarda olmazdı.
Öyle mi? O zaman mücadeleye devam ederiz biz de.
Hala mücadeleye devam ederiz diyor ya. Bak Nevzat, şimdi sen benim bu kadar konuşmama rağmen hala mücadeleye devam ederim diyorsan ben seni peşin peşin uyarayım. Yine karşınızda beni bulursunuz. Aklınızda olsun. Mesut abi çaylar için sağ ol. Hadi eyvallah.
Hayda, Atilla mayda. Oğlum barıştınız diyorduk, nazar değdi. E gene kavga çıkarttınız.
Adam olmaz abi bu.
Sen sanki olursun. Abici.